Bu dersimizde bütçe hazırlık sürecinden bahsedeceğiz. E, bütçe, merkezi yönetim bütçesini kastediyoruz arkadaşlar. Bütçeyi hazırlarken merkezi yönetim kuruluşlarının bütçesi olacak. Bütçe hazırlama görevi Bakanlar Kurulu'na aittir. Anayasada öyle yazar. Ancak Bakanlar Kurulu bu bütçeyi hazırlama görevini Maliye Bakanlığı'na vermiştir, devretmiştir. Yani uygulamada Maliye Bakanlığı tarafından bütçeler hazırlanır. Gider bütçenin hazırlanmasındaki en büyük sorumluluk o halde Maliye Bakanlığı'na ait olacaktır arkadaşlar. Şimdi merkezi yönetim bütçesinin hazırlanmasında ilk belge hangisidir? Kim hazırlar, kim onaylar? Yani siz ders çalışırken e, bütçenin hazırlık, onay süreciyle ilgili dikkat edeceğiniz konu şu olacak. Kim yapar, nereye gönderir, ne zaman gönderir? Sorular buradan, bu kalıptan çıkarlar. Bütçe hazırlık sürecini başlatan ilk belgenin adı orta vadeli program. Bakın bu bir sınav soru kalıbı. Bütçe hazırlık süreci aşağıdaki belgelerden hangisiyle başlar dediğinde cevabınız orta vadeli program olacak. Peki nedir bu belge? Kalkınma planları, stratejik planlar ve genel ekonomik koşulların gerekleri doğrultusunda makroekonomik politikaları, ilkeleri, hedef ve göstergeleri gösteren ya da ekonomik büyüklükleri kapsayan belgenin adı orta vadeli programdır. Orta vadeli program Kalkınma Bakanlığı tarafından hazırlanır ve Eylül ayının ilk haftasının sonuna kadar Bakanlar Kurulu tarafından onaylanarak resmi gazetede yayınlanır arkadaşlar. Diğer tarihimiz Eylül'ün on beşine kadar yapılacak bir işlem. Orta vadeli program ile uyumlu olmak üzere gelecek üç yıla ilişkin toplam gelir ve gider tahminleri ile birlikte hedef, açık ve borçlanma durumu ve kamu idarelerinin ödenek teklif tavanlarını içeren orta vadeli mali plan. Bakın yukarıda yaptığımız tanım orta vadeli mali planın tanımıydı. Gelecek üç yıla ilişkin gelir giderleri, bütçe açıklarını, borçlanmayı gösteriyordu. Orta vadeli mali plan Maliye Bakanlığı tarafından hazırlanır. Yüksek Planlama Kurulu tarafından onaylanır. Avantajlı bir kısım. Niye? İpuçlarım çok sağlam. Orta vadeli mali plan diyoruz değil mi? Mali aklınıza Maliye Bakanlığı'nı getirsin. Plan diyoruz. Plan da aklınıza Yüksek Planlama Kurulu'nu getirsin arkadaşlar. Ne zamana kadar resmi gazetede yayınlanacak bu belge? Eylül'ün on beşine kadar. Eylül'ün on beşine kadar yapacağımız işlemler bununla sınırlı kalmıyor arkadaşlar.
Bir de Eylül'ün on beşine kadar kuruluşlara bütçe çağrısı ve bütçe hazırlama rehberi Maliye Bakanlığı tarafından hazırlanarak, yatırım genelgesi eki ve yatırım programı hazırlama rehberi ise Kalkınma Bakanlığı tarafından hazırlanarak resmi gazetede yayınlanacak. Yani kuruluşların eline geçecek arkadaşlar. Bir kuruluş eline bu belgeler geçmeden bütçe hazırlık sürecine başlamaz. O halde bütçe çağrısı, bütçe hazırlama rehberi, yatırım genelgesi, yatırım bütçesi hazırlama rehberi gibi e, belgelerin önemi, kuruluşlar bu belgelerle birlikte bütçelerini hazırlamaya başlıyorlar. Bütçe çağrısı, bütçe hazırlama rehberi Maliye Bakanlığı'nca, yatırım genelgesi hazırlama rehberi, e, yatırım programı hazırlama rehberi ve yatırım genelgesi ise Kalkınma Bakanlığı tarafından hazırlanarak Eylül'ün on beşine kadar resmi gazetede yayınlanmalıdır. Kuruluşlar ellerine bu bütçe çağrısı ve bütçe hazırlama rehberi geçtikten sonra arkadaşlar bütçelerini hazırlamaya başlayacak. Bütçe hazırlama rehberi ve yatırım programı hazırlama rehberi bütçe tekliflerinin hazırlanmasına esas olmak üzere kamu idarelerince uyulması gereken genel ilkeleri, cetvel ve tabloları gösteriyor. Yani bir kuruluş bu rehberlere bakarak bütçesini hazırlayacak. Ve gider tekliflerini hazırladıktan sonra Bütçe ve Mali Kontrol Genel Müdürlüğü'ne, gelir tekliflerini hazırladıktan sonra Gelir Politikası Genel Müdürlüğü'ne, yatırım tekliflerini hazırladıktan sonra ise Kalkınma Bakanlığı'na Eylül ayının sonuna kadar bunları gönderecek. Her yeri soru. Bir kuruluş gider tekliflerini aşağıdakilerden hangisine gönderir? Bütçe ve Mali Kontrol Genel Müdürlüğü. Yatırım teklifleri nereye gönderilir? Kalkınma Bakanlığı tarzında sorular gelebilecek. Arkadaşlar bir şeyde dikkat edelim. Bütçe ve Mali Kontrol Genel Müdürlüğü ile Gelir Politikası Genel Müdürlüğü Maliye Bakanlığı'na bağlı ana hizmet birimleridir. Bu nedenle soruyu şöyle de sorabilir. Kuruluşların gider ve gelir teklifleri, tahminleri nereye gönderilir dediğinde cevabımız Maliye Bakanlığı olacaktır. Şimdi bütçeyi hazırladık biz. Bu daha bir tasarı. E, bütçe yasa tasarısı. Çünkü meclise gidip daha yasalaşmadı. Bütçe yasa tasarısı yasa metni ve ona bağlı belgelerle yer alır. Bu eklerin en önemlisi cetvellerdir. A cetveli gider bütçesini gösterir. Bütçe hazırlarken cetvelleri hazırlıyoruz. A cetvelinde gider bütçesi, B cetvelinde ise gelir bütçesi görülüyor. Ve biz bütçe yasa tasarısına milli bütçe tahmin raporu, bütçenin gerekçesi, yıllık ekonomik rapor gibi belgeleri de ekleyip Meclise öyle sunacağız arkadaşlar. Peki bütçe yasa tasarısına hangi belgeler eklenir? Yani bağlı belgeler, ekli cetveller nelerdir? Madde madde görelim. Soru değeri de olan bir kısım arkadaşlar. Biz bütçe yasa tasarısını hazırladık. Meclise göndereceğiz. Meclise gönderirken bu yasa tasarısına bazı belgeleri de ekleyip göndereceğiz. Nedir bu belgeler? Orta vadeli mali planı da içeren bütçe gerekçesi, yıllık ekonomik rapor, vergi muafiyet istisna ve indirimleri ile benzeri uygulamalar nedeniyle vazgeçilen kamu gelirleri cetveli, kamu borç yönetimi raporu, genel yönetim kapsamındaki kamu idarelerinin son iki yıla ait gelir ve gider tahminleri, mahalli idareler ve S G K bütçe tahminleri, merkezi yönetim kapsamında olmayıp merkezi yönetimden hazine yardımı alan kuruluşların listesi yer alacaktır. Dikkat edeceğim bir iki tane nokta var. Bunlardan biri, biz merkezi yönetim bütçe yasa tasarısını yaptığımız için mahalli idareler ve S G K merkezi yönetim bütçe, e, merkezi yönetim içinde yer almıyorlar. Ancak bunların bütçesi açık verdiğinde hazineden ciddi yardımlar alınıyor. Bu nedenle e, de muhtemel e, biz bu mahalli idare ve S G K bütçesini meclise tahminlerini gönderiyoruz. Meclis onaylasın diye değil arkadaşlar. Meclis bundan haberdar olsun. Örnek olarak gönderiyoruz. Yoksa bunların bütçeleri kendi iç yapılarında hazırlanıyor, onaylanıyor, yürürlüğe giriyor arkadaşlar. Şimdi bize bu soruyu sorduğunda genellikle bütçe e, kanun tasarısına bağlı belgelerden biri değildir dediğinde mesela yıllık ekonomik rapor, kamu borç yönetimi raporu, e, mali idareler bütçe tahmini, bütçe gerekçesi, orta vadeli mali plan diyor. Orta vadeli mali plan bütçe yasa tasarısı hazırlanırken işime yaramıştı. Bunlar ise bütçe yasa tasarısı hazırlandıktan sonra meclise gönderilme aşamasında işime yarayacak belgeler olacak arkadaşlar. Şimdi burada arkadaşlar dikkat edeceğim bir nokta daha var. Ee, biz bütçeyi tahmin ederken gelir bütçesi, bütçe tahmindir dedik. Ee, gelir ve giderler tahmin ediliyor dedik. Peki gelir tahmini nasıl yapılıyor? Yani gelir bütçesi nasıl hazırlanıyor? Çoğu ülkede ve bizim ülkemizde de gelirleri tahmin etme yetkisi Maliye Bakanlığı'na verilmiştir. Hatta Maliye Bakanlığı'na bağlı Gelir Politikası Genel Müdürlüğü tarafından hazırlanacaktır bütçe tahminleri.
Bütçeler nasıl tahmin edilir? Bununla ilgili iki tane yöntem var. Biri otomatik usul, diğeri doğrudan doğruya ya da serbest takdir yöntemi, takdir usulü. Eğer biz gelirleri tahmin ederken, mesela iki bin on sekiz gelirini tahmin edeceğim. Bunu tahmin ederken iki bin on altı yılının gerçekleşen gelir rakamlarına göre ya da son birkaç yılın gerçekleşen gelir rakamlarına göre bir tahminde bulunuyorsak bu bir otomatik usuldür. Yani önceki yılların gelir, gerçekleşen gelirlerine bakılarak yapılan tahminlerdir. Doğrudan doğruya takdir usulünde ise biz Türkiye'de bunu kullanıyoruz. Ülkemizde Gelir Bütçesi, Gelir Politikası Genel Müdürlüğü tarafından serbest takdir yöntemiyle yapılmaktadır demiş. Bu yöntemi kullanıyoruz. Bütçe gelir rakamları herhangi bir yılla ilişkilendirilmeden ülkenin ekonomik ve mali durumu gözetilerek, yani sosyoekonomik yapı dikkate alınarak serbestçe tahmin edilir. Maliye Bakanlığı bu sene ülkenin durumu ne? Buna bakarak bir tahmin yapıyorsa buna doğrudan doğruya takdir ya da serbest tahmin usulü adı verilmektedir arkadaşlar. Şimdi biz bütçeyi hazırladık. Bütçeye eklememiz gereken belgeleri de ekledik. Ve hazırladığımız bütçe yasa tasarısını mali yıl başlamadan yetmiş beş gün önce meclise sunmamız gerekiyor. Maliye Bakanlığı tarafından hazırlanan bütçe yasa tasarısı Bakanlar Kurulu tarafından mali yıl başlamadan yetmiş beş gün önce meclise sunulmalıdır arkadaşlar. Bakın bize buradan kaç tane soru ihtimali çıkar. Ee, Merkezi Yönetim Bütçe Yasa Tasarısını ülkemizde uygulamada kim hazırlar? Maliye Bakanlığı. Merkezi Yönetim Bütçe Yasa Tasarısı ne zaman meclise gönderilir? Mali yıl başlamadan yetmiş beş gün önce. Merkezi Yönetim Bütçe Yasa Tasarısını meclise kim gönderir? Bakanlar Kurulu gönderir. Maliye Bakanlığı hazırlıyor, Bakanlar Kurulu'na veriyor ve Bakanlar Kurulu e, meclise bütçeyi ekli belgeleriyle birlikte sunuyor arkadaşlar. Mecliste bütçe görüşülürken ilk önce bütçe komisyonuna gidiyor. Aslında bütçe yasa tasarısı ilk önce bütçe başkanı, e, meclis başkanına gider. Meclis başkanı tasarıyı alıp komisyona gönderir. Bütçe komisyonunda görüşülür. elli beş gün, yetmiş beş günün vardı ya toplam, unutmayın. elli beş gün bütçe komisyonunda görüşülür. Daha sonra Meclis Genel Kurulu'na gider ve yirmi günde Meclis Genel Kurulu'nda görüşülecek ve toplam yetmiş beş gün tamamlanacaktır. Şimdi ilk olarak bütçe komisyonunu inceleyelim.
Bütçe yasa tasarısı ve raporu kırk üyeden oluşan bütçe komisyonunda e, incelenir. Demek ki komisyon kırk üyelik bir komisyon. kırk üyenin yirmi beşi, en az yirmi beş üyesi iktidar parti milletvekillerinden, geriye kalan on beş ise muhalefetten ya da bağımsızlardan oluşmaktadır arkadaşlar. E, oturacaklar elli beş gün boyunca bütçe üzerinde gerekli gördükleri değişiklikleri de yapmak kaidesiyle bütçeyi görüşecekler arkadaşlar. Bütçe komisyonunda görüşmelere tüm milletvekilleri katılabilir. Şimdi kırk üyeden oluşuyor ama diğer milletvekilleri de görüşmelere katılabilir. Ancak oy hakları yoktur. Yani bu gizli kapılar arkasında yapılmaz bütçe demiştik alenilik gereği. E, bütçe görüşmelerine diğer milletvekilleri de katılabilir. Ancak herhangi bir oy hakları yoktur arkadaşlar. E, bütçe görüşmeleri bütçe komisyonunda Maliye Bakanı'nın konuşmasıyla açılır. Bir başkan seçilir. Toplantı başkan e, nazarında devam ettirilecektir. Burada bütçe görüşüldükten sonra gerekli görülen değişiklikler, gelir artırıcı, gider azaltıcı, gerekli görülen değişiklikler yapıldıktan sonra bütçe Meclis Genel Kurulu'na sunulacaktır. Meclis Genel Kurulu beş yüz elli milletvekilinin olduğu kuruldan bahsediyoruz. Bizim bu televizyonlarda izlediğimiz kısım bu kısım arkadaşlar. Ee, üyeler, T B M M üyeleri yani milletvekilleri Meclis Genel Kurulu'nda bütçeler hakkındaki düşüncelerini her bütçenin tümü üzerindeki görüşmeler sırasında açıklar. Bütçelerin görüşmesi sırasında düşüncelerimi açıklıyorum. Bölümler değişiklik önerileri üzerinde ayrıca durulmaksızın okunur ve oya sunulur. Bütçe bölüm bölüm oylanır demiştik. Bölümler okunur ve oylamaya sunulur. yirmi gün boyunca, yani yirmi gün içinde Meclis Genel Kurulu'nda bütçenin oylanması gerekiyor. Bütçe Komisyonu'nda bütçe yasa tasarısı görüşülürken gelir azaltıcı, gider artırıcı değişiklik yapılır. Bütçe Komisyonu bütçe üzerinde her türlü değişikliği yapar arkadaşlar. Mesela bir bakanlığa verilen ya da işte bütçenin bütünü üzerinde gelirler yüz tahmin edilmiştir. Bütçe Komisyonu yüz değil doksan olur diyebilir. Ya da e, yapılacak kamu harcamaları seksen lira olarak belirlenmiştir. Komisyon seksen yetmez seksen beş olur olsun diyebilir. Tabii bunun kaynağını göstermek koşuluyla. Ancak seksen iki Anayasası bu değişiklikleri yapma yetkisini Bütçe Komisyonu'na vermekle birlikte Meclis Genel Kurulu'na bu yetkiyi vermiyor.
Sen diyor bu değişiklikleri yapamazsın. Yani gelirleri azaltan, giderleri artıran değişiklik seksen iki Anayasası'na göre Meclis Genel Kurulu tarafından yapılamaz. Peki bunun tam tersini yapabilir mi Meclis Genel Kurulu? Yani gelirleri artıran, giderleri azaltan bir değişiklik yapabilir mi? Tabii ki yapabilir. Orada sıkıntı yok ama geliri azaltan, gideri artıran değişiklik yapma yetkisi yoktur. Mecliste bütçe oylanacak ve bütçe eğer kabul edilirse, e, bu onaydan çıkarsa nasıl bir süreç işlenecek buna bakacağız arkadaşlar. T B M M'de onaylanan bütçe yasa tasarısı yayınlanmak üzere Cumhurbaşkanı'na sunulur. Cumhurbaşkanı'nın yirmi dört, altmış bir ve seksen iki anayasalarına göre bütçeyi veto hakkı yoktur. Demek ki veto edemeyeceği ilkesi ilk kez yirmi dört anayasasıyla gelmiş. Cumhurbaşkanı bütçe yasa tasarısı imzalayarak resmi gazetede mali yılbaşı itibariyle yani bir Ocak tarihinde yayınlayacaktır veto edemeyeceği için. Eğer bütçe yasa tasarısı Meclis Genel Kurulu'nda onaylanmazsa bu hükümete güven oyu verilmemesi anlamına gelir. Düşünsenize, hükümet bütçeyi hazırlamış, meclisten onay almamış. Demek ki güven oyu alamamış. Ahlaklı bir hükümetin istifa etmesi gerekir. Teamülen arkadaşlar, bir bu kural, bu bir kural değil. Ama madem ben e, meclisten bir güven oyu bile alamıyorum, o zaman burada durmanın anlamı ne ki demek gerekiyor ahlaken. Ve ayrıca bütçe yasa tasarısı Meclis Genel Kurulu'nca reddedilirse ya da zamanında yetiştirilemezse, iki durum var. Bir Ocak gelmiş ama bütçe yasa tasarısı yetiştirilememiş ya da bütçe reddedilmiş, onaylanmamış. Bu durumlarda Meclis Genel Kurulu'nda eğer bu durumlar yaşanıyorsa geçici bütçe hazırlanacaktır arkadaşlar. Bakın geçici bütçe uygulamasında ne diyor? Zorunlu nedenlerle hükümet kurulamazsa, genel seçimler nedeniyle meclis toplanamazsa, hazırlanan bütçe reddedilse, bütçe kanunu süre içinde yürürlüğe giremediği takdirde geçici bütçe uygulanacaktır. Geçici bütçe bir kanundur. Geçici bütçe kanun tasarısı vardır, geçici bütçe kanunu vardır. Geçici bütçe altı ayı geçemez. Yani biz hükümete diyoruz ki altı ay içinde ne yap et bütçeni hazırla. Meclise de diyoruz ki altı ay içinde bu bütçeyi görüş onayla. Geçici bütçe maksimum altı ay kullanılabilir. Geçici bütçe sırasında ben gelirler topladım. Geçici bütçe sırasında ben harcamalar yaptım. İşte arkadaşlar o tarihe kadar yapılan harcamalar ve girişilen yüklenmeler ile tahsil olunan gelirler, yani geçici bütçe sırasındaki gelir ve giderler cari yıl bütçesine dahil edilir. Eklenmesi gereken eklenir, düşülmesi gereken düşülecektir. Şimdi burada anlaşılmayan bir durum var. Ee, Meclis T V'de izliyorsunuzdur bütçe görüşmelerini. Ben çok eğleniyorum görüşmeleri izlerken. Ee, kavga, gürültü, kıyamet, tartışmalar e, vesaire. E, bakıyorsun günlerce tartışılıyor, olaylar çıkıyor, son gün geliyor, bütçeyi onaylıyor musun? Onaylıyoruz. Arkadaşım madem onaylayacaktın bu kadar niye kavga ettin? Ee, bütçe, şöyle bir söz vardır. Mecliste bütçe görüşmeleri sırasında bütçe dışında her şey konuşulur denir. Burada arkadaşlar geçici bütçe yapmak kimsenin işine gelmiyor. Muhalefetin de işine gelmiyor. Niye? Geçici bütçenin bir takım sakıncaları var. Ülke ekonomisi için zararları var. Onun için ne kadar tartışırlarsa tartışsınlar evet deyip geçiyorlar bütçe kısmında. Peki görelim. Geçici bütçenin sakıncaları nelerdir acaba? Bölümler itibariyle onaylanma olmadığından, şimdi geçici, normal asli bütçeyi onaylarken bölüm bölüm onaylıyoruz. Ama geçici bütçe yaptığımızda zaten zaman sınırımız var. Bir anda bir bütçe yapıp ortaya atmışız. Bu bütçe geçmiş yıl rakamlarıdır aynı zamanda. Yani geçici bütçe oturulup hazırlanmaz. Geçen yıl rakamlarının belirli bir oranı olarak uygulanır arkadaşlar. Ee, geçici bütçe mecliste bir kanundur dedik. Mecliste onaylanırken bölüm bölüm onaylanmıyor. Bu da meclisin denetimini, geçici bütçe üzerindeki denetimini zayıflatıyor. Yeni bütçe uygulaması yapılmadığında hizmetler ve yatırımlar aksar. Şimdi sen daha bir kurum olarak asıl bütçeden ne kadar para alacağını bilmiyorsun, asıl bütçeni bilmiyorsun. Elinde asıl bütçe yokken herhangi bir yatırıma kalkışamazsın. Ya da hizmetleri yerine getiremezsin. Aksar. Hiç yapılmaz anlamında değil ama tökezler, aksar. Yeni hizmetlere başlanamaz. Mesela sen tutup da geçici bir bütçe döneminde şu kadar personel alacağım diye ortaya atılamazsın. Ya da bir e, hizmete ilk kez başlayamazsın. Ve dedik ki geçici bütçe sırasında harcanan paralar, toplanan gelirler asıl bütçeye cari yıla eklenir. İşte bu o dönemde harcanan paraların asıl bütçeye yürürlüğe girdikten sonra mahsup edilmesi gerekir. Mahsup işlemlerinde karışıklıklar ortaya çıkabilir. Küsuratlar, muhasebe hesapları, her kurum ne harcamış, ne kadar gelir elde etmiş, asıl bütçesini bunları tek tek tespit etmek güç olabilir, mahsuplarını yapmak güç olabilir arkadaşlar. Bütçenin hazırlanması, onaylanması ve onaylanmaması durumunda yapılacak şeyin ne olduğu bu dersimizin konusuydu. Bir sonraki derste görüşürüz arkadaşlar.